Bir. Eyüp ne yapıyorsun?
Hah.
Bir.
Oo, iyi.
Oo, bir tane pro var.
Ne?
Eyüp ne yapıyorsun? Bu niye içeride pusuyor? Ha dur, zıplıyor çocuk, dur.
Zıplamak yok.
Bu zıplıyor. Bunu vurmuyorum. Hadi lan oradan.
<laughs>
Ya. Eyüp hop. Ulan Eyüp, ulan Eyüp. Ben sen sandım da ona vurdum. Neyse geliyorum. Ben sana çok bulaşmıyorum Eyüp. Ulan Eyüp. Tamam dur, ben bunu alayım. <coughs> Ağzına sıçtım. Hop. Üf, erkek erkek.
Muydu ya?
Bu o değildi ya.
Bak ben de başlıyorum şimdi ya.
Vallahi helal olsun.
Şimdi başlıyorum ha.
Hadi. Tamam. Kısa sürdü. Fazla uzun sürmedi.
Ben şimdi başlıyorum.
Aynen.
Artık sana
<laughs> Hadi başla artık.
dur, dur. Ben şimdi başlıyorum ha.
<laughs> Ama çocuk senin içinden geçti.
Yok valla başlayamadım bir türlü.
Aa bu ölmemiş.
Ha valla dur dur. Bir.
Ne oldu?
Ha şimdi başlıyorum valla. <laughs>
Başla artık kral.
Oo.
<laughs> Bir. Oo, bir tane pro var. Eyüp ne yapıyorsun?